E, her ne kadar önünde akademik bir ünvan da olsa birinin bir lafıyla başlayan, Türkiye'nin gündemini belirleyen bir laf Türk milleti üzerine. E, biz de e, tabii ki Türk Ocakları olarak e, bu konudaki hassasiyetimizi ortaya koymak için e, bu ayı bütün şubelerimizde Türk ve Türklük Günü olarak e, belirledik. Ve bütün şubelerimizde dedik ki bu ayın ikinci haftası e, Türklük kavramı ve Türklük üzerine mutlaka bir toplantı yapın. Hemen hemen bütün şubelerimiz bu hafta, bazıları e, gelecek haftaya falan sarkıtanlar oldu ama e, bu ayı Türklük ha, e, haftası olarak bir nevi e, iade ediyoruz. E, bir tevafuk, iyi bir tevafuk olsa gerek ki e, Türklük konusu deyince akla ilk gelen isimlerden birisi hiç kuşkusuz Atsız Hoca'dır. E, bu haftada malumunuz olduğu üzere Atsız Hoca'nın e, seneyi devriyesi otuz sekizdi değil mi? Herhalde öyle hatırladığım kadarıyla. Seneyi devriyesi olarak bu haftayı da her yerde onu anarak geçirdik. Çarşamba günü Ankara şubemizde e, bir toplantı yapmıştık. E, Atsız Hoca'yı anmak için. Bugünkü konu da tam ona uygun bir konu. Hem onu rahmetle yad ederek, anarak, hem de Atsız Hoca'nın manevi talebelerinden biri sayılabilecek Saadettin Hocamız da, çünkü Saadettin Hoca'nın o yönünü sizler belki çok fazla bilmezsiniz ama onun Atsız Hoca'ya olan ilgisi bütün milliyetçiler gibi onunki biraz daha fazla olarak tanıdığım, bildiğim birisidir. E, tam o haftaya e, gelmiş olması da herhalde büyük bir anlam ifade ediyor. Tabii binlerce yıllık geçmişi olan bir milletin e, e, üzerinden bu kadar ucuz siyasetlere e, düşürülmesi de bizim açımızdan doğrusu elem verici bir husus. Yani bunları tartışmak, konuşmak bile herhalde abesle iştigal. O konuşmanın olduğu gün ben bir tweet atmıştım. E, basit bir şekilde bir ilim adamının e, bir konuyu incelerken uyguladığı bir metot vardır. O metoda binaen bir sonuca e, varır. E, bu beyefendi dedim kendisi Arap asıllı. Eğer başta Araplar olmak üzere, başta Araplar olmak üzere diğer milletleri de Türklere uyguladığı, incelediği ve vardığı sonuca uyguladığı metot her neyse o metodu uyguladıysa tarihte, dünyada herhalde sadece Yamyamlar kalır onun dediği kategoride millet olarak. Çünkü onlar hiç bir insanla tanışmadıkları için, görüşmedikleri için, ilk görüştükleri, tanıdıklarını da yedikleri için <laughs> olsa olsa dünyada onun kategorisinde, tarifi kategorisinde bir tek yamyamlar vardır. Onun dışında dünyada ne kadar millet varsa o metodun içerisine girer diye düşünmüştüm. Bunu tabii bir kısa bir cümleyle ifade etmiştim. E, ona cevap teşkil edecek bir konuşma olmayacak bu. Çünkü konuşmaya değer bile bulmuyorum ben şahsen. Ama e, bizim de Türklük mevzunu, Türk milletinin dünden bugüne hususiyetleriyle ve e, Türk tarihindeki misyonuyla ve dünya tarihindeki yeriyle bugün size Türklük üzerinde çok fazla çalışmalar olan e, sevgili kardeşim, benim aziz dostum aynı zamanda Saadettin Hoca'yı şimdi kürsüye davet ediyorum. Hocam buyurun.
Sevgili Türk Ocaklıları, kıymetli talebelerim, hoş geldiniz. Ankara'nın bu soğuk kış gününde tabii ki teveccüh gösterdiniz, buraya geldiniz. Esasında Mehmet Hoca'nın söylediklerinden sonra diyecek bir şey kalmadı yani. Adam, adamın birisi veyahut da birileri zaman zaman bir takım de-, densizlikler yapıyor. Ondan sonra ilim adamları bunları temizlemek için veyahut da doğruyu göstermek için günlerce bunun üzerinde konuşmak zorunda kalıyorlar. Tabii şimdi Türk Ocağı gibi bir misyonu olan ve yine sev-,
Hocanın mikrofonu yaklaştırın bize.
sevindiğim bir şey tabii ki artık bir takım şeylerin farkına varmamız gerektiği bir dönemdeyiz. Ve ben orada Türk Ocağı'nda Nihal Atsız'ın resmini görmekten de son derece mutluyum. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi Türk olduğumuzu biz başımıza vura vura öğrendik diyor milli mücadeleye girerken Osmanlı'nın son dönemlerinde. Ve yine sağdan soldan, oradan buradan başımıza böyle vuruluyor ve yavaş yavaş bizler de kim olduğumuzu, ne olduğumuzu anlamaya çalışıyoruz. Bu minvalde tabii ki Türk ilim adamlarının geçmişte olduğu gibi bugün de üzerine düşen görevi bir şekilde yapmaları gerekiyor. Bu millet bizim, bu devlet bizim. Birileri bir şeyler diyor diye devletimize veyahut da milletimize küsecek değiliz.
Tarih boyunca çok badireler atlattık, sıkıntılar çektik. Şimdi Mehmet Hoca bu konuda konuştu. Aslında ben bu hafta, bundan sonraki hafta Türk Ocakları'na çalışıyorum. Geçen hafta Eskişehir Türk Ocağı'ndaydım. Bu hafta buradayım. Ocak'ta Salihli Türk Ocağı'na gideceğim. Bu konular çerçevesinde bildiğimiz kadarıyla insanlarımıza, çevremize bu konularda anlatmaya çalışacağız. Türklük meselesi dedi, başlık ne olsun dedi şey. Ben de o zaman telefonda dedim ki Türk olmak zordur. <laughs> Aklıma öyle bir şey gelmişti. Sonra internette bana şey, mailden gönderdiği şeye baktım. Orada da öyle bir şey vardı.
Türk olmanın zorluğu.
Öyle bir başlık atmış. Sağ olsun Mehmet Hocamız. Mehmet Hocam'la tabii bizim geçmişte bir birliğimiz var. Orhan Hocam da burada. Bizim bir kader birliğimiz, yoldaşlığımız var. Bahsetti. O yüzden ben ilk önce Türk Ocakları Genel Merkezi'nin bu nazik daveti için bütün yetkililere ve başta Mehmet Şahin Göz hocamıza teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Yine belki tereciye tere satmak gibi olacak ama çünkü ben eminim ki buradaki insanların çoğu benim söylediklerimin hepsini biliyor. Ama ve lakin yine lazım olduğundan dolayı biz bu şeyleri gündeme getirmek zorundayız. Türk denen dünyada bir insan topluluğu var. Yani her ne kadar birileri inkar etmeye, yok saymaya çalışsa da ta doğudan batıya kadar uzanan geniş coğrafyayı veyahut da bütün dünyayı göz önünde bulundurduğumuzda hepimizin yakından bildiği üzere dünyada yüz elli iki yüz milyona yakın bir veyahut da daha fazla Türk diye adlandırılan bir topluluk, topluluk var. Dolayısıyla bu topluluğun adının ne manaya geldiği ve ne zaman ortaya çıktığı gibi meseleler zamanında bizden önce İbrahim Kafesoğlu, Bahattin Ögel, Zeki Velidi Togan vesaire gibi hocalarımız tarafından incelenmiş, ortaya konmuş. Belki bizim yapacaklarımız bunların bir tekrarı. Ama hocamızın dediği gibi Türkiye'de son zamanlarda bir takım suni gündemler yaratılıyor. Ve bu suni gündemler Türk milletinin, Türk devletinin kafasını karıştırıyor ve belki de birileri bu ortamdan yararlanarak Türkiye üzerinde oynamak istedikleri oyunlara zeminler hazırlıyorlar. Kim ne derse desin, ne yaparsa yapsın, elbette ki biz bu söylenenlere veyahut da inkar politikasına ilmi ölçülerde ilim adamları olarak cevap verebiliriz ve cevap da veriyoruz. Yani bir takım şarlatanların ne dediği bizim için son derece önemli değil. Fakat dikkat çekilmesi bir husus, acaba insanlar bu ilmi nosyonlardan yoksun kişilerin sözlerine mi itibar ediyor veyahut da ilim adamlarının sözlerine mi itibar ediyor? İşte bir Türklük meselesi çıktı geçenlerde. Hocamızın da dediği gibi unvanının başında profesör yazan bir kişi tarafından bir konu ortaya atıldı ve televizyonlarda bir sürü insanlar çıktı, bu konularda konuştu. Ama gerçek manada bu işlerin uzmanı olan insanlara söz hakkı verilmedi, sorulmadı. Ya bu tabii ki elbette kasıtlı politikalar. Yani ilim adamları neyin ne olduğunu doğrusunu söyleyeceklerinden dolayı onlara söz verilmiyor. Veyahut da işte basın yayını biliyorsunuz. Reyting ne yaparsa veyahut da ne cazip gelirse onların düşüncelerine, fikirlerine ona göre birilerini buluyorlar, televizyonlara çıkarıyorlar ve konuşturuyorlar. Bunları bir kenara, işin magazinsel yönüne bir kenara bırakacak olursak biz yine ilmi ölçülerde Türk var mıydı? Türk kaynaklarda geçiyor muydu? Türk diye bir millet var mıydı? Bu işe bakacak olursak yine bizim tarihimizin ve kültürümüzün temel kaynaklarını teşkil eden Köktürk kitabelerinde yine hepimizin bildiği gibi, buradaki insanların hepsinin bildiği gibi Türk ismi kavim adı olarak geçiyor değil mi? Yine benim tarih, şey, talebelerim bilecekler. Kitabelerde iki şekilde hem tek heceli biçimde Türk ismi geçiyor hem de iki heceli biçimde Türk biçiminde kitabelerde Türk ismi geçiyor. Bakın bu Göktürk kitabeler sekizinci asırda yazılan Göktürk kitabelerin bir yerinde <clears throat> şöyle deniyor.
Türk bodunun atı küsü yok olmazın tiyin, kangım kağanı, ögüm katan, katunu götürmüş tengri, il birikme tengri. Türk bodun atı küsü yok olmasın tiyin, özümün ol tengri olurdu şeklinde yazıyor. Yani bugünkü Türkiye Türkçesine aktarırsak, Türk milletinin adı sanı yok olmasın diye İlteriş Kağan'ı ve İlbilge Katun'u yükseltmiş olan İl veren Tanrı Bilge Kağan'ı da tahta çıkarmış diyor yani. Bugünkü dilimize aktardığımızda. İşte burada diyorsunuz Türk geçiyor, Türk bodun, Türk milleti geçiyor diyor, diyorsunuz, insanlar inanmıyorlar. Bunlar belge, bunları belge saymıyorlar. Köktürk kitabelerini belge saymıyorlar. Ondan sonra bırak, bırakın diyorlar, bunları geçin diyorlar. Başka var mı diye soruyorlar. O zaman da diyorsunuz ki Çin kaynaklarını delil gösteriyorsunuz. Pek çok Çin yıllığında Türk milletine ait bölümler olduğunu, Türk denen kavmin bunlardan geldiğini bizzat üzerine basa basa vurguladığını söylüyorsunuz. Bunlar da kaynak belge olarak kabul etmiyorlar. Tabii ki maksat üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek olduğu için bu insanlara ne kadar belge gösterirseniz gösterin, vesika gösterirseniz gösterin, kabul etmeyecekler veyahut da inkar edecekler. Şimdi yine ben sizlere belgelerin ışığında Türk adı nasıl ortaya çıkmış, bunun üzerinde durmaya çalışacağım. Bunu yaparken de yine birilerinin televizyonlarda Köktürk kitabelerini belge olarak kabul etmedikleri için Çin kaynaklarından yola çıkarak Türk adı nasıl ortaya çıkmış, nasıl kullanılmış onu söylemeye çalışacağım. Çin tarihinin, Çin devletinin, Çin milletinin tarihinin en eski kaynaklarının başında Şici diye bir kaynak geliyor. Milattan önce üçüncü asırlara kadar olan dönemi anlatılan, milattan sonra seksenli yıllarda yazılan bir kayıt bu. Bu kayıtta, bu yıllığa göre Hunların bir Tuci boyundan Tuci diye yazıyor. Tuci diye yazıyor. Ve Çince'de R harfi yok. R harfi olmadığından da mecburen Tuci diye yazıyor. Ve bu Tuci boyu, Tuci adı eski bir Hun unvanıdır. Türk adına karşılık gelir deniyor. Ve bütün ilim adamları aşağı yukarı bunu kabul ediyor. Bütün büyük sinologlar, bütün büyük tarihçiler Çin kaynaklarında Tucu veyahut da Tucu diye yazılan ismin Türk'e karşılık geldiğini söylüyor. Yani milattan önce iki bin iki yüzlerde Çinliler kendi tarihlerini anlatmaya başlarken işte bu Türk denen kavimden bahsediyor. Tucu isminden bahsediyor.
Ve bir süre sonra bu Çin kaynaklarında unvan olarak belirtilen Türk ismi, kavim ismi, halk ismi olarak karşımıza çıkıyor. Ve yine kaynaklar bu Tükülerin iki meşhur ailesinden söz ediyor. Tarihçi talebelerimiz var, bilirler. Ben sık sık derslerimizde bunları tekrarlıyorum. Birisi Çin kaynaklarında Aşina dedikleri Börülüler sülalesi, birisi de Aşite dedikleri Arslanlar ailesi diye tarif ettiğimiz iki aile. Ve bu Türk diye belirtilen ve içerisinde iki önemli devlet kurucusu aile bulunan Aşinalar Çin kaynaklarında Çona, Aşina kelimesi Çona kelimesinin bozulmuş şekli, kurt kelimesi. Aşağı yukarı Kırgızlar dönemine kadar hepsi bu Börülü ailesinden, hükümdar ailesi Börülü ailesinden çıkıyor. Atilla da dahil olmak üzere, Mete'de veyahut da Motun'da dahil olmak üzere bütün hükümdar ailesi bu Türklerin Börülü ailesinin içerisinden çıkıyor. Yine tarihi sürece baktığımız zaman milattan sonra üçüncü yüzyılın bitimine doğru Türkler ile Moğolların birlikte kurduklarına inandığımız veyahut da pek çok ilim adamının o şekilde kabul ettiği Tavgaç Devleti'nin temelleri atıldığı sırada yine Mete'nin torunlarından birisi olduğu söylenen Çin kaynaklarında ismi Li Yuan, Türkçe karşılığı pek bilinmiyor ama Yügen olma ihtimali var. Yani ileriye doğru giden, ileriye doğru götüren manasına gelen bir unvan. Bu Liu Yuan'ın idaresi altında Çin'in kuzeyinde, yani Börülü ailesinin idaresinde on dokuz tane kabileden bahsediyor Çin kaynakları. Ve bunlar içerisinde diyor en meşhur kabile Türk kabilesiydi diyor. Bakın Türk ismi yok diyor ama birileri bugün Çin kaynakları, Çin kaynaklarını da kabul etmiyor adam. Onu da geçin diyor yani. Adamların önüne birer birer belgeleri koyuyoruz. Göktürk kitabeleri olmaz diyor. Yani Göktürk kitabeleri belki de ne öyle mi düşünüyorlar acaba? Siyasi maksatla yazıldığından dolayı böyle ilmi değeri yoktur diye mi düşünüyor? Onlar geç diyor. Çin kaynaklarını gösteriyorsun. Onlar da geç diyor. Başka var mı diyor. Yani seni bir şekilde zorluyor. Zorlamak istiyor. Çin kaynaklarında işte böyle diyor. İçlerinde en meşhuru Türklerdi diyor. Türk kabilesiydi diyor. Ve yine bunların içerisinde iki tane meşhur aile vardı diyor. Birisi Aşinalar, birisi de Aşiteler diye belirtiyor. Bu Liu Yuan veyahut da Yügen adlı Türk Bey'i son derece akıllı. Büyük Hun Devleti kurulduktan sonra Çin'in kuzeyinde Han sülalesi diye adlandırılan sülalenin kurucusu.
Devletin, Hun devletinin kurucusu bu. Gençlik yıllarında Çin'e de gitmiş, Çin'i de biliyor, Çin'in yapısını da biliyor ve o yüzden halkının Çin'e gitmesini hiçbir zaman istemiyor. Çünkü oraya gittiği zaman eriyeceklerini, kaybolacaklarını biliyor. Ve daha sonra bu Türk adı beşinci asrın başlarından itibaren meşhur beyleri Bengü'nün faaliyetleri ve kahramanlıkları sayesinde etrafta Çin'in kuzeyinde, bugün bizim eski başkentimiz burası, kışlık merkezimiz olan Ordos bölgesi, Şensi, Kansu bölgesinde biraz daha ünleniyor. Sarı Nehir'in civarlarındaki bölgede. Ve bu kişiden bahsederken Çin kaynakları isminin başında da Türk yazıyor. Tükü Bengü Kağan, Türk, yani Çin kaynaklarında Menküsün diyor. Tükü Bengüsün diyor. Türk Bengü Kağan çok itibarlı bir yere sahip olduğu, akıllı, ileriyi gören, gök olaylarıyla ilgilenen, halkı tarafından, çevresindekiler tarafından son derece sevilen bir kişi olduğundan bahsediliyor. Ve bir süre sonra Hunların Büyük Hun Devleti'nin yıkılmasından sonra unutulmaya yavaş yavaş başlayan Türk adını yeniden geniş bir coğrafyaya bunu yaydığını görüyoruz. Bu, bunun torunları Bengü Kağan'ın çocukları zamanında işte biraz evvel bahsettiğim Türklerle Moğolların ortaklaşa kurdukları veyahut da iki unsurun da içerisinde barındırıldığı yolunda iddialar bulunan Tabgaçlarla, Tabgaç Devleti ile bunların arasının açıldığını görüyoruz. Bir takım savaşlar oluyor. Ve dört yüz otuz üç senesinde bu Türk Bengü Kağan vefat ediyor. dört yüz otuz dokuz senesinde büyük bir felakete uğruyorlar. Tabgaçlara dört yüz kırk birde karşı koyamıyorlar, yenilgiye uğruyorlar. Ve yine hepinizin bildiği gibi Çin kaynaklarında anlatıldığına göre bu Türk, Türklerin veyahut da bir, e, Türk kabilesinin beş yüz ailelik bir kısmının Altay Dağları'na gelip oraya yerleştiğinden söz ediliyor. İşte onlar da bildiğimiz Göktürk Devleti'ni ortaya çıkarıyor. İşte yine bunlarla alakalı bilgileri veren Zhou adlı Çin kaynağında Altay Dağları'ndan birisinin tepesi Tolga'ya benziyordu diyor. Tolga'ya benziyor. Onların, yani Türklerin dilinde Tolga'ya Türk derlerdi diyor. Bu sebeple onlar da böyle isimlendirildiler diyor. Türk diye. Tolga kelimesi Türk olarak kabul ediliyor ve onlar da başlarında Tolga şeyler taşıdıklarından dolayı bunlara Türk ismi verildi diye yine Çin kaynaklarında bu kavme Türk ismi verildi diye daha sonra yazılmış Çin yıllarında, altıncı asırda yazılmış Çin yılında böyle bir ibare var.
beş yüz elli iki tarihinde işte Juan Juanlarla yapılan o meşhur savaştan sonra Ötügen'in merkezinde Orhun Vadisi'nde yeni devletin kurulduğunu, Göktürk Kağanlığı'nın kurulduğunu bütün dünyaya Bumun ve İstemi Kağan ilan ediyor. Burada şöyle diyor. Üze kök tengri asra yağız yer kılındıkta ikisinin arasında iki nara kişi oğlu kılınmış. Yukarıda mavi gök ve aşağıda yağız yer kılındıktan sonra ikisinin arasında insanoğlu yaratılmış. Kişi oğlunda üze öçüm apan Bumun Kağan, İstemi Kağan oturmuş. İnsanoğullarının üzerine ataların Bumun ve İstemi Kağanları oturmuş. Yani Türk milletini demiyor, bakın dikkatinizi çekerim. Türk kendisini bütün insanlıktan, bütün evrenden sorumlu tutuyor. İnsanoğullarının üzerine diyor atalarım oturmuş. Sadece Türk milletinin, Türk devletinin üzerine oturmuş demiyor. Arkasından şöyle diyor. Olurupan oturduktan sonra Türk bodunun, bakın Türk bodun, Türk milletinin, Türk halkının ilin törüsün tutabilmiş, iki birmiş. Yani eğer Türk diye bir millet yoksa buradaki Türk ismi nereden çıkıyor? Türk kavmi, Türk adı kayyum olarak nereden çıkıyor diye bu insanlara bunu e, tarihte Türk diye bir millet yok diyenlere sormak lazım. Dolayısıyla Türk ismi ta milattan önce iki bin iki yüzlerden itibaren Çin kaynaklarında bahsedilen bir isim. Bir unvan şeklinde bahsedilen bir isim. Ve yine Türk adının manası hususunda da ilim adamları arasında biliyorsunuz çalışmalar var. Değişik görüşler var. Mesela yukarıda söylediğimiz gibi Joşu adlı Çin yıllığında verilen ifadeye bağlı olarak miğfer, terk edilmiş, olgunluk çağı, deniz kıyısında oturan, cezbeden gibi mana. Bunlar tabii halk etimolojileri. Yani halk ağızlarından derlenen bir takım e, ifadeler. Bununla beraber ilim adamları, dilciler, tarihçiler etimolojik olarak Türk adının ne manaya geldiğini yine ilmi ölçüler içerisinde ifade ediyorlar veyahut da cevaplıyorlar. Buna göre umumiyette kabul edilen türemek, türemek fiilinden töreli ve güçlü, kuvvetli manalarına geldiği söyleniyor. Ve yine biraz evvel söylediğimiz üzere milattan önceki çağlarda Türk ismi yine unvan olarak ve adalet işlerinde sorumlu kişi, kişilere verilen bir unvan olarak Çin kaynaklarında geçiyor ki Türk isminin anlamları içerisinde töreli ve nizamlı olmasının veyahut da o şekilde görülmesinin nedenlerinden birisi de bu ki ilginç. Yani Türk adaleti düzen, Türk ismi, Türk unvanı adaleti sağlayan, adalet işlerine bakan veyahut da işte milattan önceki çağlarda bir unvan olarak önce karşımıza çıkıyor, sonra millet ve kavim adı olarak karşımıza çıkıyor. Yargıçlık, savcılık yapan kişilere verilen bir unvan olarak da Çin kaynaklarında Türk ismi çıkıyor. Yine hepimiz tarafından biliniyor ki, malumdur ki aşağı yukarı dünyadaki pek çok millete adlarını komşuları veriyor. Ve kendilerinden ayrı gördükleri bu insanların bazı özelliklerine bakarak isimlendiriyorlar. Türklerin adı da böyle mi ortaya çıkmıştır? Bunun hakkında belki bir şey söylememiz mümkün değil. Yani umumiyetle hocalarımız bilir. Yani sizler de bilirsiniz. Çevredeki kavimler, halklar başka birisine isim verir. Tarihteki millet isimlerinin, halk isimlerinin ortaya çıkması aşağı yukarı hep böyledir. Kaşgarlı Mahmut şöyle diyor bu konuda. Yine Kaşgarlı Mahmut'u da bunlar söylerseniz bunu Kaşgarlı Mahmut'u da delil gösterirler. Çünkü Kaşgarlı Mahmut bir Türk. Türk'ün yazdığına itibar edilir mi diyor diyebilirler. Tanrı Yarlıgası Türk, Nuh'un oğlunun ismidir. Bakın Kaşgarlı Mahmut, yani Türk ismi yoktur, Türk kavmi yoktur diyenlere Kaşgarlı on birinci asırda eserini yazmış olan Kaşgarlı Mahmud'un bir kitabını götürdüğünüz zaman Türk Nuh'un, Tanrı Yarlıgas'ın Türk Nuh'un oğlunun ismidir. Tanrı Nuh oğlu Türk'ün çocuklarına bu adı vermiştir diyor. Türk Nuh'un oğlu Türk'ün çocuklarına bu adı vermiştir. Türk sözü Nuh'un oğlunun ismi olunca tek bir kişiyi, yani Nuh'un oğlunun ismi olunca tek bir kişiyi, oğullarının adı yerine kullanılınca milleti bildirir diyor. Sadece Nuh'un oğlu Türk'ü bildirdiği zaman tek bir kişi, kişi ismi, ama diyor oğullarının adı yerine kullanılınca milleti bildirir diyor. Türk milletini bildirir diyor. Yani eğer böyle bir şey yok ise, Türk diye bir millet yok ise Kaşgarlı Mahmut böyle bir tanımlayı niye yapsın diye de sormamız gerekir.
Dolayısıyla Türk ismini bu halka diyor Kaşgarlı Mahmud Tanrı koymuştur. Ayrıca bir hadiste Yüce Tanrı benim bir ordum vardır. Kaşgarlı Mahmud Türk ismini açıkladıktan sonra bu hadisi de veriyor. Pek çok hadisler veriyor. Ona Türk adını verdim. Onları doğuda yerleştirdim. Bir halka kızarsam onları üzerlerine musallat ederim diyor. Bu Türkler için bütün insanlara karşı bir üstünlüktür diyor Kaşgarlı Mahmud. Evet, Kaşgarlı Mahmud da on birinci yüzyılda Kaşgarlı Mahmud bu bir sözlük, Türk dilinin sözlüğü. Bu Türk dilinin sözlüğünde Türk ismini tek başına kullandığında bir şahıs ismidir diyor. Nuh'un çocuklarının adı olarak onun neslinden gelenleri ifade etmek için kullanıldığında diyor millet ismidir diyor. Türk bir millet ismidir, bir kavim ismidir diye de belirtiyor. Tabii Köktürk yazıtlarını ve Çin yıllıklarını delil olarak saymayan bu insanlar tarafından Kaşgarlı Mahmut'un bir kavim adı olarak adlandırdığı Türk kelimesine de karşı çıkmaları gayet normal olabilir. Yani bizler bu konularda eğer itiraz ederlerse pek şaşırmayız. Türk'ün bir şahıs ve kavim ismi şeklinde kullanıldığına dair yine belgelerimiz çok. Mesela İmami tarafından on yedinci asırda yazılan meşhur Hanname'de Yafes'in çocuklarından Maruh'un lakabı Türk idi diyor. Yafes'in çocuklarından Maruh'un lakabı Türk idi. Türkçeyi o icat ettiğinden dolayı ona Türk diyorlar sözüyle karşılaşıyoruz. İmami'nin Hannamesinde de yine Türkçeyi icat eden kişiye Türk dendiğinden bahsediliyor. Yine Cami-i Tevarih ve Şecere-i Terakimi'ye göre düzülen Oğuz Kağan Destanı'nda Yafes'e Türkler Olcay Han derler. Bunun Nuh'un oğlu ya da torunu olduğunu katiyetle bilmezler.